Banu, Melih'e mi dönmek istiyorsun? Konuşsana.
Bu ne biçim bir soru Can? Nasıl böyle bir şey düşünürsün?
Bu bir cevap değil.
Nereden çıkarıyorsun? Bunu anlamadım gerçekten.
Banu, senden hemen bir cevap bekliyorum.
Ya hayır, tabii ki senden bu yüzden ayrılmadım. Ya korktum evlilikten Can. Bunu biliyorsun canım.
Bilmiyorum. Artık hiçbir şey bilmiyorum. Dün Gizem'le karşılaştık okulda. Melih'in de kendisinden ayrıldığını söyledi bana.
Bundan bana ne ki? Yani bize ne?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Artık kendimi ben bile tanıyamıyorum. Beni ne hale soktun sen?
Can, niye bana inanmak istemiyorsun? Ben Melih'le bir daha asla birlikte olmam ya. İmkansız bu.
O zaman kanıtla.
Nasıl? <laughs> Nasıl kanıtlayabilirim ki bunu?
Bilmem. Bir şey söyle. Konuş, anlat ama inandır beni. Ben bu tedirginlikle yaşayamam.
Ya yok öyle bir şey diyorum.
Yetmez. Madem beni istiyorsun, inandıracaksın o zaman.
Can, ben çok özür dilerim. Gerçekten böyle düşünmeni istemezdim.
Sana güvenmemi istiyor musun? O zaman artık kaçamak cevaplar, bahaneler olmayacak. Savaşacaksın. Mücadele edeceksin benim için.
İstiyorum, hem de çok istiyorum gerçekten. Söyle ne istiyorsan yaparım.
Onu da sen bulacaksın. Ama ben bu kuşkularla yaşayamam. Bak, eğer böyle olacaksa senden ayrılırım ve arkama dönüp bakmam.
Tamam iyiyim, ben gideceğim.
Gizem lütfen dinlenmen gerekiyor. Hiç değilse doktoru bekleyelim ne olursun.
Eve gitmek istiyorum, bırak beni.
Tamam, tamam git ama ben bırakacağım seni.
Senin acımana ihtiyacım yok. Sen beni zaten bıraktın.
Gizem ne olursun ya Gizem. Bak iyi değilsin Gizem.
Eve gitmek istiyorum sadece.
Tamam, tamam eve gideceksin ama ben bırakacağım seni.
Bana İnanıyorsun artık değil mi?
İnanmak istiyorum. Gerçekten.
Ben de ne gerekiyorsa yapacağım. Yeter ki eskisi gibi olalım lütfen.
Seni çok sevdiğim için her şeyi alttan aldığımı biliyorsun değil mi? Bak Banu.
Sana güvenimi kaybettiğim an bu iş biter. Tamam. Çok üzülürüm. Ama ben inanmadığım biri için savaşmam. Asla.
Can nasıl konuşuyorsun ya? Gerçekten üzülüyorum sen böyle konuştukça. Seni daha önce hiç böyle görmedim. Alışık değilim ben senin bu tavırlarına. Çok kızgınsın. Kendimi kötü hissediyorum böyle.
Ben sadece hislerimi söylüyorum sana. Banu, bu son şansın. Anlıyor musun?
Neyse tamam. Anladım ben artık. Bak artık barıştık değil mi? Tartışmak falan yok.
Beni anladıysan tamamdır.
Tamam. Kalkalım mı artık? Annemlere hiç yardım edemedim.
Gidelim. Ben seni bırakırım, sonra annemi alıp geliriz.
Bir de ortalığı ayağa kaldırdık evleniyoruz diye. Madem evlenmeyecektik niye yaptın bana bunu? Ne diyeceğim ben şimdi annemlere?
Bütün suçu bana atabilirsin.
Başka kime atacaktım? Bütün suç senin zaten.
Yani istersen ben de yardım ederim sana. Alıştıra alıştıra söylersin.
Allah'ım dayım, annem, Sarp. Hepsi söylemişti senden adam olmayacağını. Bütün ailemi karşıma aldım senin yüzünden.
Ben çok üzgünüm.
Üzülme. Üzgün olman hiçbir şey değiştirmiyor çünkü. Allah senin belanı versin.
E, ne oldu? Tam olarak anlatın. Ne dedi doktor?
Yok bir şey anne, telaş yapmayın hemen.
Tansiyonu düşmüş de e, doktor yediğine içtiğine dikkat etsin dedi.
Ah yavrum, doğru düzgün bir şey yemiyorsun ki. Tabii düşer tansiyonun. Nişan telaşında da ihmal ettin.
Annen haklı kızım. Bundan sonra yediğine içtiğine dikkat edeceksin, tamam mı? Öyle rejim yapmak falan yok sana.
E, ben yavaştan müsaade isteyeyim.
Yo Melih, yemeğe kalacaksın. Tamam? Olmaz öyle şey.
Ama
Aması falan yok oğlum. Madem aile olacağız bundan sonra daha çok vakit geçirmemiz lazım. Otur bakayım şuraya.
Israr etmeyin ya. Belki işi vardır.
O zaman ertelesin işini. Şimdi hep beraber yemek yiyeceğiz o kadar. Bu konu kapanmıştır.
Getir kuzum.
Şuraya koyayım mı anne?
Koy yavrum. Şimdi bu şöyle mi?
Oo Sabiha. Bunları ne ara yetiştirdiniz ya?
Ay Kazım'ım vallahi işte böyle. Sen uyudun, uyandın, kalktın, kahveye gittin, geldin. Ben anca yetiştirebildim.
Meze mi yaptınız sadece? Yemek falan da yapsaydınız.
Yok baba, fırında tavuk da var.
İyi iyi. Şükran Hanım da geliyor mu?
Yok, akrabasına gitmiş. Aman gelmesin, biz bize anca yeteriz.
Uyudu mu Emre? Uyudu uyudu. Can gelene kadar biraz dinlensin. Ay anne, siz neler yapmışsınız böyle?
Ya. Yavrum senin dersin olmasaydı, ödevin olmasaydı yardım ederdin değil mi?
Of. Tavuk mis gibi koktu vallahi ana ya.
Ay kurban olurum ben sana. Oğlum azıcık daha sabret olur mu? Ee, şimdi Kazım'ım sen şöyle e, başa otur. Ondan sonra biz Dünür'le buraya otururuz. Ondan sonra çocuklar şuraya şöyle otururlar. Kuzum siz de şöyle durursunuz. Öyle oturun işte.
İyi düşünmüşsün.
Ay evet. Zamanım olsa ben daha neler yapardım ya. Banu kuzum git sen tavuğa bak yanmasın. Ee, Sunam peçeteleri getir, öteki peçeteleri getir. Kazım'ım. Ay git Kazım giyin hadi ya.
Tamam ya, ellerimi yıkayayım giyineceğim.
Hadi. Volkan. Volkan'ım yeme yavrum ya. Sen say bakayım yavrum şimdi bunları. Hadi.
Saat kaç oldu çocuğum? Ne zaman çıkacağız?
Bitiyor anne, bitiyor, az kaldı.
Eve geldiğimizden beri sanki hiç acelemiz yokmuş gibi davranıyorsun. Bir de bilgisayarın başına oturdun.
Merak etme, yetişiriz.
Oğlum bu ne rahatlık böyle?
E anne bu dosyaları yollamam lazım benim, ne yapayım?
Banu'yla aranızda bir problem mi var? Senin benden önce hazır olman gerekmiyor muydu? Mutlu değil misin yoksa?
Mutluyum anne, mutluyum. Mutluyum da ben bu şeyleri konuşmaktan sıkıldım artık. Yani acele etmiyorum diye sen niye kötü şeyler düşünüyorsun? Ha?
Peki çocuğum. Vallahi geç kalacağız çocuğum. Ayıp olacak sonra.
Tamam tamam bitiyor anne.
Şimdi trafik de vardır.
Anneciğim tam zamanında orada olacağız, merak etme.
E hadi o zaman.
Tamam. Zaten. Geç bakalım aceleci Zerrin Sultan, geç.
Kızım öyle zırt pırt sıfır beden olacağım diye tutturursan bayılırsın tabii.
Sarp haklı kızım. Çorbanı bitir de şu köftelerden al, tamam mı?
O Gizem manyağını söyle. Bir daha sakın canın aklını bulandırmasın yoksa yolarım onu.
Allah'tan Melih oradaymış da seni revire götürmüş. Sağ olasın evladım.
Rica ederim.
Ee Melih, annenle ne zaman tanışıyoruz?
Annem biraz rahatsız da seyahat edemiyor.
Aa, nikah gelecek ama değil mi?
İnşallah.
Gizem ziyarete Kayseri'ye gideceğiz demişti ama ne oldu?
Biz fırsat olmadı ya, gidemedik.
Olur mu öyle şey çocuğum? Anneyi unutmak olmaz. Müsait bir zamanda Gizem'le beraber Kayseri'ye gidip annenizin elini öpün, tamam mı?
Ya vallahi şöyle Kayseri'ye gitmişken böyle bir sucuk pastırma getirin de yiyek ya.
Hadi buyurun buyurun lütfen.
Bunca hazırlık yapmışsınız. Zahmet verdik size. Teşekkür ederiz.
Ay zahmet mi olur? Afiyet olsun. Ben daha size ne sofralar hazırlarım ileride.
Ee, artık ben sizi misafir edeceğim. Gerçi böyle güzel bir sofra hazırlayamam ama.
Eşiniz beyefendiyle de ağırlamak isteriz. Ne zaman gelecekti Ankara'ya?
E, eşim biliyorsunuz ben Ankara'ya gelmeden önce bir ameliyat geçirmişti.
Tabii anlattı Banu.
Şimdi doktorlar seyahate izin vermediler. E, yanında da kardeşim kalıyor. Size de çok selam söyledi. Ee, inşallah sonra birlikte geleceğiz.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Sen nasılsın Suna? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim. Ne zamandır görüşemedik değil mi?
Öyle oldu. Volkan'ın da müsait bir zamanda hep beraber bir şeyler yapalım, olmaz mı?
Ya çok isterim bacanak, iyi olur. Bizim için de değişiklik olur. Değil mi Suna?
Evet, evet çok iyi olur. Şimdi Suna'ya bana verdiği iki bin lirayı söyleyecek. Mahvoldum ben. Ee, Can, bak sen bundan almadın. Gel birazcık bundan koyayım sana.
Yok canım, sağ ol. Bu arada yemekler çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun oğlum.
Seni iyi gördüğüme gerçekten sevindim.
Sağ ol Can.
Banucuğumu da çok özledim. Bu yüzden yemek için sizi değil, önce Banu'yu aradım. Kızım artık o benim. Özlüyorum tabii. Banucuğum, e, gezmeye gideriz birlikte, alışveriş yaparız. Ne ihtiyacın varsa karşılarız. Ne dersin?
Çok iyi olur.
E, bu arada okulun dersleri nasıl?
O da iyi.
Buyurun buyurun hadi.
Bakın çocuklar, aile kurmayı istemek çok güzel bir şey. Ama bundan sonra siz gençlere çok daha fazla iş düşüyor. Ee, çok dikkatli para harcamanız lazım, tamam mı?
Gizemim yapma böyle. Tamam tansiyonun düşmüş ama çok şükür şimdi çok iyisin. Ne olur asma suratını artık. Tamam mı?
Evet kızım ya, o surat ne öyle? Firavun gibi orada takılıyorsun.
Bizim yemekleri beğenmedi galiba hanımefendi.
Vallahi Melih Bey, sizin de işiniz zor. Hanımefendiyi mutlu edebilmek için Fransa'dan istakoz ithal etmeniz lazım. <laughs>
Yeter. Susun artık.
Gizem ne oluyor çocuğum?
Ne olduğunu istersen Melih açıklasın anne.
Ay. Hay Allah ya.
Olur öyle şeyler çocuğum.
Şey, ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Tabii oğlum, Sarp göstersin sana.
Tabii tabii ben gösteririm. Göster.
Ya sanki bana alıştı. Yani ilk zamanlar tanımıyordu, ondan ağlıyordu herhalde. Oğlum. Oğlum benim.
İzninizle ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Ay, ay tabii, ay, tabii Zerrin Hanımcığım. Yavrum Zerrin Hanım'a lavaboyu göster. Ben dünürüm için oraya havlu da hazırladım.
Teşekkür ederim.
Ay kapıyı mı kapıyorsun sen?
Oğlum. Oğlum.
Buyurun.
Banucuğum sen iyi misin? Canını da kaç gündür huzursuz görüyorum. Bak ben senin annen sayılırım. Çekinme söyle, aranızda bir şey mi var?
Yo. Yoksa Can size bir şey mi söyledi?
Yok, bir şey demedi. Ama ben oğlumu iyi tanırım. Bir sıkıntısı olsa bile söylemez.
Yo, size öyle gelmiş. Ben size lavaboyu göstereyim.
Gizem, kızım ne oluyor?
Yine kavga etmişlerdir, ne olacak?
Öyle mi Gizem, kavga mı ettiniz?
Kusura bakmayın, istemeden oldu.
Olur öyle şeyler çocuğum, otur. Ee, Melih anlat bakalım. Bilmemiz gereken bir şeyler var herhalde.
Pardon. Babam. Alo baba. İyi baba, ne olsun? Sende ne var ne yok? Hı. Ben neredeyim? Gizem neredeyim? Ee, ailesiyle yemek yiyoruz da. Olur mu baba öyle şey, ne rahatsızlığı? Tabii tabii. Söylerim. Çok sağ ol baba. Öpüyorum, hoşça kal. Babamın selamı var.
Aleykümselam. Evet, seni dinliyoruz.
Banu kuzum, onun uykusu geldi herhalde. Ay, yatır hadi yatır.
Tamam anneciğim. Maşallah.
İzniniz olursa ben de yardım edeyim Banu'ya.
Tabii oğlum, nişanlısınız siz.
Uyur birazdan.
Ne kadar tatlı. Her şey yolunda mı Banu?
Can, ya bugün beni o kadar şaşırttın ki. Daha doğrusu birkaç gündür beni şaşırtıyorsun. Sanki yeni bir canla tanışmışım gibi hissediyorum.
Ben aynıyım. Sadece duygularımı, düşüncelerimi söyledim sana.
Ne istiyorum biliyor musun? Üçümüz keşke hep böyle huzurlu olsak.
Benim istediğim de bu Banu.
Beni eskisi gibi seviyorsun değil mi? Yani çok.
Seviyorum tabii. Sevmez miyim?
Ee, konuşsanıza, dilinizi mi yuttunuz? Ne oldu?
Amma heyecan yaptınız ya. Hadi ne söyleyecekseniz söyleyin de işimiz gücümüz var bizim.
Tamam. Biz... Biz Gizem'le ay...
Aylarca uzatmayalım, hemen evlenelim dedim. O konuda biraz tartıştık.
Ay yüreğime inecekti. Bu muydu derdiniz?
Ya işte ben bir an önce evlenelim istedim. Melih de olmaz dedi.
Ama çocuk haklı kızım. Daha okulunuz var sizin.
Hakkı tabii. Biz de sonunda ona karar verdik zaten de ben biraz huysuzluk yaptım işte.
Aman klasik Gizem işte ya.
Neyse neyse. Olur böyle ufak tefek şeyler. Hadi koltuklara geçelim de bir çay içelim ha.
Seni kurtarmak için değil kendim için yaptım. Bu iş burada bitmeyecek, haberin olsun.